Arkadaşlar bu baret tipi kasklar kaza anında zarar veriyor. Yani ha kaldırıma kafasını vurmuş, ha bu kask yaralamaya sebebiyet.
Fotoğraf çekecek gel.
Standart olarak bu kaskları öneriyoruz. Bu kasklar hem insanların kafasını koruyor hem de yaralamadan kurtarıyor. Lütfen bu kasklardan kullanın. Bunlar ucuz diye veya işte dostlar alışverişte görsün, polis ceza yazmasın diye bunu kullanıyorsunuz ama kaza anında sizi biz bunu kasksız olarak kabul ediyoruz. Ve ceza alıyorsunuz. Sigorta sizin kaza şeyinizi ödemiyor. Sigortanızı ödemiyor. Onun için bu kaskları kullanın. Sizden ricam bu. Yine aynı şekilde Sayın Kaymakamım da söyledi. Kaldırımlarda kazalara sebebiyet veriyorsunuz. Bundan sonra, bugünden sonra kaldırımları kullanan arkadaşlara, vatandaşlarımıza ceza yazacağız. Motorlarını bağlayacağız. Ayrıca yaşı küçük çocuklara elektrikli ve motosiklet vermeyin. Çok tehlikeli kullanıyorlar. Sonucu ağır oluyor. Yaralanmalara sebebiyet veriyor. Ve biz motorları bağlamak zorunda kaldığımız zaman mağdur oluyorsunuz. Lütfen sizden ricamız yaşı küçük çocuklara motosiklet vermeyin. Evet. Sayın Kaymakamım müsaadeniz olursa
Evet.
Giydirelim abi.
arkadaşa
Ben de Ertuğrul Bey'e bakayım.
Benim beyaz
Gel bakalım.
şöyle.
Tamam, bundan sonra hep takacaksın arkadaşlar. Bismillah. Bak bu daha güvenli arkadaşlar. O kaskların hiçbirisi sizi kurtarmaz. Bir bak burada şu an kaç 5-6 tane arkadaşımız var. Sağ olsun Emniyet Müdürümüz de bu konuda çok hassas. STK'larımız da çok hassas. Hepsi buradaki vatandaşlarımıza bir farkındalık oluşturmak için kask hediye edelim. Sizden ricamız lütfen rica ediyoruz kasksız gel. Sizden ricam siz artık bizim elçilerimizsiniz. Bakın kask takmayan, kasksız gezen kim varsa lütfen uyarın. Biz devlet olarak ceza yazma taraftarı değiliz ama sizin sağlığınızı da korumakla mükellefiz. Önleyici kolluk tedbiridir. İnanın sizlerin başına bir şey gelmesin diye söylüyorum. Yaralanmaların çoğu, büyük bir çoğunluğunda kafadan darbe alınıyor ve kafadan aldığınız en ufak bir darbe bile sizi ölüme kadar götürür. Allah göstermesin. Bakın sizi ben artık elçi tayin ettim. Kabul ediyor musunuz?
Evet.
Kasksız gezen tüm motorcularımıza, kaldırımlarda giden tüm motorlarımıza, hepsine kurallara uyması konusunda tüm arkadaşlarımıza, eşinize, dostunuza sizlere havale ediyorum. Tamam. Lütfen bizlerin ricasını da kendilerine iletin. Ceza yazmak istemiyoruz ama denetimlerimizi sıkılaştıracağız. Çünkü bir tane vatandaşımızı bile motorda kasktan dolayı felç kalması, kaza geçirmesi, hastanelerde uzun süre kalması, Allah korusun canını kaybetmesi bizi çok üzer. Sadece tedbirleri almadığımız için bunlarla karşı karşıya gelmek bizi üzüyor. Kasksız kullanmıyoruz. Tamam.
Bizim amacımız ceza yazmak, polisi vermek değil.
Evet. Bunu ne yapıyoruz? Bunu kullanmıyoruz. Bunu inşaatta çalışıyorken kullanıyoruz. Tamam mı? İnşaatta çalışırken kafada işte herhangi ufak bir şey düşmesin diye. Bu baret. Kask değil.
Kaldırımları da kullanmıyoruz.
Bunu takacağım bak. Allah sizi korusun ama lütfen artık bunlarla gezin. Tamam. Ben
Son bir.
nasılsın?